Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Bir şey soracağım. Şey ince hani e,
Konuş artık.
Valorant'ta Y'ye basınca silah inceliyor ya. Burada ne o tuş?
P.
Bilen var mı?
P.
Evet, tamam. Bura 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 bura.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Vuramadım ya.
Drop yapıyor abi yine.
Yapıyor mu?
Evet.
Ee, olmadı bir tık alacağız. Olmadı bir oyundan çıkıp tekrar gir.
Yok, o başka bir şeyden kaynaklanıyor. Geçen de aynı problem oldu.
O zaman o zaman ya
Ben tek girince bir problem yok. Tek girdim herhangi bir çünkü kırk altı M S alıyorum abi şu an.
Belki şeyden olabilir mi? Steam'den konuştuğumuz için.
Ya büyük ihtimal O B S'ten ne olabilir şu an?
kasıyor, bir şey kasıyor.
Evet o. Uf. Bela. Kafa tek gelir mi?
Helal.
Tek. Tek mermi.
Tamam. Bir dakika böyle yaparız. Ben yine B'ye bakıyorum. Mehmet abi.
Abi bu jitler ne oluyor? Biliyor musun?
Ne o bilmiyorum. Ne ki?
It's B.
Okey. B'delermiş.
Hala göstermedi. Şimdi gösterdi.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Mid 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 mid. Two mid. Mid diye bir şey yok.
Ah be. Abi sensitivity'mi ayarlayacağım ya. Çok kötü, bok gibi.
Önümdeler mi?
Ee, yok. En son aşağıda solundaydı. Kapıdaydı. Şu an ben bakıyorum. Bir tanesi adamın yanında geldi. Adamın yanında, adamın yanında. Gel gel gel. Nice, nice.
Emre abi. Ay Mehmet abi.
Oo. Efendim.
Şey şu sens ha fare hassas. Az mı oldu? Yo iyi tamam. Abi ya şeyde ha.
Bak şimdi bak. Bak. Psst.
Yine attı ya. Kime attı onu?
Ben iki saattir sensten dolayı vuramıyormuşum bu arada.
Oo.
Seyit can var mı? Ya. Alışmışım Valorant'a ya. Mehmet abi seni izliyorum, hadi bakalım.
Adam burada zaten solda. Bak şimdi adam çıkacak, A W P ile bakıyor. Bak geliyor. Adam geliyor. Ayak sesi duydum. Sen
Senin kafanı sikeyim.
nereye atıyorum flash?
Güzel. Hı.
Ben abi sniper'ımı aldım. Sniper isteyen var mı? Emre kullanır mısın?
Hmm, Yok abi şu an elim soğuk ya.
Bana hiç sorma valla. Ben oynamam.
Ben şimdi midden bakacağım.
Mehmet abi sen niye hiç yayın açmıyorsun?
Evimde değilim ondan.
Ya açıyorsun normalde.
Yok açacağım da işte şu an evde değilim.
B. Gel gel.
One B.
Aldım onu.
Bomb long.
Bomba düşmüş ya.
Emir A K görürsen bana A K alsana ya.
Ben de öyle yapacağım. Kendim alacaktım da hadi boş.
Ha mid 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 mid.
Neydi mi?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Mid. Emre tam ee, yok. Emre ölmüş.
Öldün mü? Hı.
Check short.
Açık lan.
Yukarıda yukarı short.
Ya gördün
Senin kafanı sikeyim.
mü şimdi?
Oğlum kendi adamını mı öldürdün sen?
What the fuck?
Kendi adamını öldürdün.
Sorry bro.
Nice bro, nice, nice.
Bak bombayı şöyle atıyorum.
Nice nice.
A K al, A K al, A K al, A K.
Real nice.
Bombayı nasıl atıyorum, nasıl gidiyor hiç beğenmedim.
On bombayı aldı, kendi adamımızı öldürdün.
At. Şey diyeceğim, paran yok ki. Bir sonraki tur vereyim mi? Hatta al al. Vazgeç.
Yüklemesi tamamlanmış, doğrulama yapıyorum diyor.
Evet tamam.
Ben başladım oynamaya ya. Sensimden dolayı oynayamıyorum. Hiç. Bu ne oğlum? A'da ses var.
Sen flash atma. Amına kodum.
Ya atacağım var ya.
Sen ne yapıyorsun? Bombaları nereye atıyorsun?
Nasılım ama?
<laughs> Bombalar hariç güzel. <laughs>
<laughs> Çok doğru ya.
Şimdi sen Valorant gibi şey yapıyorsun değil.
Şu
Biraz daha farklı atacaksın. Bir tık bekleyeceksin.
Yani beklemeyle alakası.
şu bilet beni körede bir duruyor, amına koyacağım şimdi onu.
Şey gibi Mehmet abi.
Hı.
Böyle e, biraz daha ağır gibi bombalar düşüyor yani. Valorant'taki şeyler gibi değil. Attığın yere gitmiyor yani. O yüzden atamıyorum bomba.
Emre içeride biri mi var?
Var burada. Aldım birini.
Helal olsun Emre.
Nice.
B.
Bir bir.
Bomb B.
B B B B B. Bak şimdi beni izleyen var mı? Güzel.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ah be. Ah sorry. Çok vurdum ona. Oo.
Nice.
Nerede nerede?
Çok vurdum.
Check bomb.
Kendi tarafındaydı. Kendi base'inde. Bomba zaten sende değil mi?
Ha burada.
Ha ha tamam. Solundan da gelebilir, oradan da gelebilir.
Şuradan gelirse yandım ama buradan gelirse aldım.
Canı çok az zaten. Bayağı vurdum ona.
Ses de vermiyor ki eşek.
En son kendi tarafında, A tarafında vurdu beni. A kapı girişi var yani.
Değil mi? Aa. Aha. Yok.
Uçak geçiyor amına koyayım.
Geldi bak sağında. Geldi işte, görmedin.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ya sen adamı nasıl görmedin?
Gör.
Good job, good job.
Ben görmedim ya.
Evet evet.
Sorry.
Abi ben görüyorum buradan.
Vallahi görmedim.
Sen nasıl görmüyorsun adamı? <laughs> Aynı ekrandan bakıyorsun.
Vallahi ben on numara gözlük takıyorum.
Şaka şaka.
Oğlum bir ben mi çekemiyorum silah amına?
Bakayım bende var mı? He, yokmuş. Şey atayım ben sana, gel istersen, neredesin?
Ben atayım mı?
Yok yok.
Ben atayım mı?
Yok yok.
Param var. Gel gel.
Ah.
Mehmet.
Mid.
Mid mid A K var galiba midde he.
Ay.
Dur bakayım.
Yok, midde şey var. Adı neydi? A, e,
Sniper varmış.
B, B.
Hayatını kurtardım Emir. Orada mı? Emir.
ya middeki öldürdü beni.
Abi middeki değil, arka buradaki öldürdü seni.
Midde A K varmış ama o Abo! Kör oldum.
Abi o adam nasıl gitmiyor kurşun ya?
Emre abi burada şey var. A K var istersen.
Short shorty'de bomba.
Mid A W P.
Güzel sardı bak.
Nereye işaretliyor bu ya? Mitte mi adam?
Check bomb.
Ben işaret, ben işaret attım. Burada sesini duydum. Sesini duydum adamın çünkü.
Benim olduğum yerde mi? Senin olduğun yerde mi?
Zaten benim olduğum yerde. Burada bir yerde sesini duydum onun bir. Zaten bomba bizde. Gel Emre. Bomba burada, shorty'de. Bomba burada.
Burada burada.
Oh, time, time.
Abi ne alaka?
Nice.
Aşağı düşmeyeyim de ölmeyeyim. sekiz canım var.
Hayır, adam orada ne alaka? Ben oraya bakıyordum zaten iki saat.
Alacağız alacağız. Alacağız bu maçı Emre. Hadi güzel bir maç. Hadi Emir.
Vid- Kayıttasınız değil mi ikiniz de?
Tabii ki de Emir.
O zaman oynarız. Oo, kim varsa bakıyordu.
Vay Emre'ye bak.
Mid'den biri gelecek ama.
Atayım mı bomba? Bomba atıyorum dur. Solda varsa ciğerleri uçsun.
Ayağım yine uyuştu. Abo.
Seni droplamayayım diye girmedim he.
Aha bomba düştü.
yüz otuz üç vurmuşum adama, ölmedi.
Aldım birden. Abo.
Dedim buraya gelirim ama.
Mehmet abi bana A K alsana. Neyse Me- Emre abi ver.
Nerede ki? Yok ki.
Al elinde.
Al el, sana silah atayım. Var mı paran, yok mu? Emre dur ben sana silah atayım.
Var var.
Emre.
Benim param var.
Senin var Emre, ben sana atacağım şimdi, bekle.
Emre abinin niye hiç parası yok?
Dur ben şimdi ona bir silah atayım.
Ölüyorum sürekli de o yüzden.
Hmm. O A P bakıyor. A P M, A M P. Neyse.
<laughs> A V M, A V M, A V M. Dur bomba almayı unutmuşum. Dur bomba atayım mı yanıcı? Yanıcı bomba atayım bir.
B var galiba.
B'deler mi?
B.
B, B'deler mi?
Yo mid ama mid tutuyorlar ya. B'ye hala göstermediler.
Emre sen öldün mü?
Gel geçme.
Ha?
Aha B
B,
Abi drop yedim
gösterdi,
B, B.
öldüm ya.
B geldi.
Two B.
Oo. Orada bir kişi. Helalsin. A K vardı. Ama sen bilirsin.
Mit mit. Oh. Tek kalmışım ya ben.
Çok iyi. Sen teksin. Bomba var ya, safe.
Nice, nice, bro.
Nice nice. <laughs> Adama bak, adam bile coştu. Hiç sizde ses yok he. Hiç arkadaş hadi nice nice yok. <laughs> Harbi kimseden ses yok ha.
Aa, o, oyun gitti ama.
Nereye gitti?
Oha.
Bir şey diyeyim mi?
B.
Emre abi git.
Benim oyuna şu an bir şey oluyor abi.
Ha?
Evet Emre abi git gide. Evet. Hala bakıyor ya.
B.
Okey.
B mi? B değil ki. A B'ymiş.
Shit.
Plan B, plan B.
Duruyor.
Okey, okey. B'ye kurdu adam, B'ye kurdu.
Aldım iki kişi.
Defuse, defuse, defuse.
Nerede nerede?
Defuse.
La bomba nerede?
Mit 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 mit.
Hangi tuş?
Defuse, defuse.
Hangi tuş? Tuş ne tuş?
E, A, E, A, S,
Çözme tuş.
E'ye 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 bas.
Geldi. Sen mi geldin?
Ben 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 ben.
Yetişmeyecek. Yetişti.
Tuş ne tuş ne?
No, nice.
Tuşu hiç bilmiyordum ya.
Silahın var mı Emre?
Var ya bir an
Emre dur ben sana silah alayım, dur dur. Sen sat onu. Düzgün bir silah atayım ben sana. Kalkan malkan çek. Koruyucu çek, bir şeyler çek. Ee, ne kadar bomba varsa aldı gene Emre.
Mid'de A M P bakıyor bu arada. A M P mi deniyor ona?
Aha, A W P.
A W P tamam. Bence mid... Oraya ses var mı? <laughs> Ya. Ses var mı Mehmet abi? Aha mid bir.
Var var burada burada.
Oo, cam var mı Sage?
One one one. A'da bir kişi daha var ha.
Kayo gibi attık. O nasıl kör değil ya?
Long.
Ben Valorant oynamayı özledim.
Hadi Vlad. Alırsın onu. Hop, biri daha orada arabanın arkası. Arabanın arkasında Emre. Ay çok az canı kaldı ona.
Lan sikik! Sen ne ara adam oldun lan?
Kafaya oturtturmuş senin. Sekond sekond. Nice nice. Oo, Edo beni yazdı yine ha.
Kazandık mı? He.
Emre öldü mü sen? Bırak ben sana alayım silahı gel. Sen sat silahını ben alayım sana. Biraz para biriksin sende. Baksana para yok.
Ya zaten son round değil mi? Para sıfırlanmıyor mu?
Ha. Evet. Bomba atıyorum.
Oo geldi buraya.
Orası neresi? Al.
Ha, B B.
Şey B. B B.
O
Okay, okay.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
A W P ile arkamızdan vuruyormuş bizim ya. Adam arkadan keklemiş bizi.
Çok iyi.
Defuse, defuse, defuse. Nice, bro.
Nice, nice.
Nice.
Karşı taraf, karşı taraftaki şey mi? A F K falan mı?
Ya değildir. Emre de bıçak çekmiş ha. <laughs>
Bir şey soracağım.
Evet.
Şey yapalım mı? Hani e, son
Go B.
Kobe.
e, maçı kazandığımızda şurada kazanma şeyi çıkıyor ya.
B, B.
Go full B.
Oraya böyle molotof atıp şey yapmamız yok mu? Neyse gösteririm.
Gösterirsin.
Ben yaparım yani. Abi ya vallahi bak tam
Gel gel gel, kur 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 kur.
Plant, plant, plant.
Ben ben.
ben niye Glock oynamamışım?
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben birini aldım, o da beni aldı. Magnum'un gitti ya. O Emre Ede olmuş ha. İşte çaktırmıyorsun ha. Ses de vermiyorsun.
Go full long.
A'ya mı diyor? Bak.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bomba.
Ed ne oluyor?
He?
Ed ne oluyor?
Et mi? Aşağıdaki mi?
Hayır.
Gel gel Emir.
E'de olmuşsun dedin ya.
Bomba sende.
Onda nasıl bende ya?
Gel çabuk gel. Çabuk bombayı kuracağız oğlum.
Mo Koşuyorum.
Çabuk. Gel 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 bırak. Sen ölürsün arkada. Side'e girdi. Side'de ölüyoruz şu an.
Site. Geldim. Geldim, geldim.
Dikkat et.
Plant, plant.
Hangi tuş? beş mi?
beş.
Thank you.
Bak buraya
Nice nice. Thank you team.
Thank you, team.
Thank you.
burada altımıza molotof atacaktık.
Thank you, thank you.
Çok güzel bir görüntü olacak.
Molotov mu atacaktık?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Molotov'u ben atmışım zaten.
Bura Hayır oyun.
yirmi bir kill.
Hayır. Oyunda yere molotof atınca şu anki olduğumuz bölge çok güzel duruyor. Bitiş ekranı.